Merhaba sevgili dostum. Hepimizin zaman zaman kendimizi olduğumuz gibi görmekte ve hissetmekte zorlandığı anlarımız elbet olmuştur. Zihnimiz günlük yaşamın zorluklarıyla boğuşurken ruhumuz olduğundan daha da yorgun görünür, ağırlaşır ve taşıması zorlaşır. İşte tam olarak bu tarz durumlar için uyguladığında ruhunu hafifletecek dokuz önerim var. Bir numara. Kaygıyı ve korkuyu değil, her şeyin yoluna gireceğine güvenmeyi seç. Her şey düzelecek, iyi olacaksın, güven bana. İki numara. Eski sen bitti. Bu yüzden eskiden olduğun kişiye geri dönmeye çabalama. En iyi versiyonunu oluşturmak için çabala. İyileşmek, gelişmek ve olgunlaşmak için kendine lütfen izin ver. Çünkü yeni versiyonuna ulaştıkça kendini daha çok seveceksin. Üç numara. Hani çok sevdiğin bir insana kıyamaz ve nazik bir şekilde davranırsın ya kırmamak için. Heh işte kendine de öyle davran sevgili dostum. Fazla hırpalıyorsun kendine. Sana da yazık. Olayları ve durumları zamana ve akışına bırakmayı öğren lütfen. Dört numara. Duygularının sana mesajları var. Duygularına izin ver ki bu mesajları iletebilsinler. Kendine üzülmek, sevilmek, yenilmek ve üstesinden gelmek için izin ver. İnan bana, tahmin ettiğinden çok daha güçlüsün. Beş numara. Kişisel gelişimin ve kişisel bakımın için lütfen kendine zaman ayır. Alacağın bir online kişisel gelişim eğitimi bile bakış açını değiştirebilir. E, bakış açın değişirse de hayatın değişir. Aynı zamanda bakımına da özen göster. Saçın sakalın bakımlı olsun. Yediğine içtiğine dikkat et. Haftada iki üç kez dışarıya çık, yürü. Çünkü unutma, beden ruhun aynasıdır. Bazen içimiz dışımıza yansır. Bazen de dışarısı içimizi oluşturur. Altı numara. Birisiyle yaşadığın iyi anların şüphelenmene rağmen ondaki potansiyel tehlikeyi görmeni engelleyebilir. Bu yüzden her önüne gelene içini açma. Yedi numara. Seni nasıl seveceğini bilmeyen ve öğrenmek için de çaba harcamayan insanları hayatında tutmak için bu kadar yorucu ve kendini paralayarak savaşmayı bırak. Bazen ne kadar seversen sev, ilerlemek için o kişiyi arkanda bırakmak zorundasın. Sekiz numara. Hayatından isteyerek çıkan ve seni terk eden herhangi birini sana nasıl bir iyilik yaptığını elbet bir gün anlayacaksın. Sabret. Ve dokuz numara.
İntikam ve öfke duyguları senin dostun değil, ruhunu soldurur. En güzel intikam onlara rağmen kendini geliştirmek ve ilerlemektir. Sen ilerledikçe onlar arkanda kalacak zaten, merak etme. Bırak onlar yerinde saysın, sen devam et. Unutma, it yürür, kervan yürür. Şayet senin de bu konu hakkında önerilerin varsa lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaş. Belki senin yorumunu birisi okur ve onun da ruhu hafifler. Beni dinlediğin için teşekkür ederim sevgili dostum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.